Bu yeni videoya hoş geldiniz. Burada fotoğraf portresi geliştirme ile ilgili Intuitive özelliklerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Portre geliştirme işlevlerine ayrılmış olan sayfaya erişim sağlamak amacıyla menü tuşuna basıp portre seçeneğine kadar inmemiz yeterli olacaktır. Portre panelinin üst bölümünde Ritratto A I yani yapay zeka yazısını görebiliriz. Bu işlevin çalışabilmesi için etkin bir internet bağlantısına gereksinim vardır. Yüz ışığını düzeltme, sol ve sağ, gençleştirme, yaşlandırma, saç hacmini artırma ve pürüzsüz cilt düğmeleri gibi işlevler de mevcuttur. Hemen altında yüz dönüşüm menüsünü bulabiliriz. Bu menü genişletildiğinde içinde yüz özelliklerini ve bunları tek tek değiştirme imkanını bulabilmekteyiz. Hemen altında pembe renkte bize hedefe yönelik ayarlamalar yapma imkanı veren tuşları görebiliriz. Bunlar arasında göz bebeğini iyileştirme, sklerayı beyazlatma, dudak kızarıklığı ve kaş iyileştirme bulunmaktadır. Daha aşağıda ise portre düzenleme ve geliştirme için bir dizi tuş bulunmaktadır. Az sonra göreceğimiz sezgisel filtre, sonbahar filtresi ve ardından konu parlaklığı, konu tonu, arka plan ışıklarını artırma veya azaltma ve konu üzerindeki gölgeleri açma gibi bir dizi tuş daha bulunmaktadır. Şimdi bu gelişmiş işlevleri çeşitli fotoğraflarda en uygun şekilde nasıl kullanabileceğimizi anlamak amacıyla bazı örneklere göz atalım. Ekranda gördüğümüz fotoğraf doğal ışıkla açık havada çekilmiş bir fotoğraf olduğundan bu durumda konunun arkasında güneş ışığı varken hemen sezgisel filtreyi uygulayabiliriz. Çünkü sezgisel filtre bu tür aydınlatma koşullarında oldukça etkili çalışır. Bu filtre gölgeleri biraz açacak, ışıkları geri kazanacak ve fotoğrafı mümkün olduğunca okunabilir hale getirmeye çalışacak, en azından başlangıç noktası olarak. Sezgisel filtre tuşuna basarak arka plandaki ışıkları oldukça etkili bir şekilde geri kazandığını ve konunun üzerindeki gölgeleri bir miktar açtığını gözlemleyebiliriz. Böylece fotoğrafın en iyi şekilde geliştirilmesi için uygun hale getirilir. Ardından arka plandaki ışıkları daha da azaltmak amacıyla ilgili tuşa basabiliriz. Böylece sonucu gözlemleyebiliriz ve belki de sağdaki tuşla konunun üzerindeki gölgeleri biraz daha açabiliriz.
Fotoğrafımız üzerinde nasıl bir etki oluşturduğunu inceleyelim ve şu ana kadar oldukça iyi bir iş çıkardığını ifade edebilirim. Burada bulunan tuşların yalnızca konuya, yani gerçek portreye yönelik olduğunu hatırlatmak isterim. Ancak tüm fotoğraf üzerinde işlem gerçekleştirmek isterseniz tüm fotoğraf için otomatik ayarlamaları bulabileceğiniz araçlar sayfasına geçiş yapmanız gerekecektir. Şimdi portre sayfasına geri dönelim ve sayfanın bazı diğer işlevlerini uygulamayı deneyelim. Şu anda konu üzerindeki parlaklığı artıracağım. Bu tuşa basıyoruz ve ışıkların nasıl konu üzerinde açıldığını, arka plandan mükemmel bir şekilde nasıl ayrıldığını gözlemleyebiliyoruz. Bu aşamada meydana getirilen katmanları birleştirmek amacıyla da düğmeye basabiliriz. Son olarak bu fotoğrafın içinde doğal bir çevrede bulunduğumuzdan dolayı portreye özel bir dokunuş eklemek amacıyla sonbahar filtresini deneyebiliriz. İlgili düğmeye bastığımızda kısa bir süre içinde mevsimin klasik renkleriyle sonbahar filtresini bize sunacaktır. Örneğin netlik efektini uygulamak isterseniz uygun artı ve eksi fırçalarını kullanarak Intuitive tuşuna basmamız yeterli olacaktır. Bu netlik adı verilen bir katman meydana getirir ve bu durumda oluşturulan maskenin siyah renkte olduğunu hatırlamak önemlidir. Bu nedenle vurgulamak istediğimiz detayları boyayacağımız fırça beyaz renkte olmalıdır. Eğer bu renkleri ters çevirdiyseniz ve başka bir renk ya da siyah kullanıyorsanız beyazı ön plana getirmeniz gerektiğini unutmayın. Ardından vurgulamak istediğiniz tüm alanlara fırçalamak yeterli olacaktır. İşlem tamamlandığında tüm katmanlarımızı birleştirebiliriz. Şimdi başka bir örnek yapmayı deneyelim. Şimdi bir yakın çekim fotoğrafına geçiş yaparak göz bebeği, dudaklar ve kaşları iyileştirme işlevlerini daha ayrıntılı bir şekilde inceleyebiliriz. Pembe tuşlar bölümünde doğru bir şekilde ilerlemek amacıyla öncelikle seç tuşuna basmam gerekecek. Bu tuşa bastıktan sonra fırça çıkacak ve düzeltmek istediğim alanları seçebilmem mümkün hale gelecek. Göz bebeğini iyileştirmek istersem göz bebeklerini, kaşları iyileştirmek istersem kaşları seçmem gerekecek. Bu nedenle her seferinde bir adım atmalıyım. Şimdi göz bebeklerini seçtim ve göz bebeğini iyileştir tuşuna basacağım.
Aynı prosedürü kaşlar üzerinde de uygulayabiliriz. İlk olarak seçme tuşuna basarak fotoğraftaki kaşları seçelim ve ardından uygun tuşa basarak onları daha belirgin hale getirelim. Katmanları birleştirebiliriz ve göz beyazını beyazlatmak için aynı yöntemi uygulayabiliriz. Bu nedenle önce seçme tuşuna basın, fırça boyutunu ayarlayın, ilgili alanı seçin ve ardından göz beyazını beyazlat tuşuna basın. Böylece gözün ilgili kısmının nasıl beyazlatıldığını gözlemleyebiliriz. Dudak kızarıklığı durumunda da aynı işlemi yapmamız yeterli olacaktır. Dudakları seçip uygun tuşa basmamız yeterlidir. Yüzdeki bazı detayları dönüştürmek istersek yüz dönüştürme menüsünü açmamız yeterli olacaktır. Örneğin dudakları kapatabiliriz. Bu nedenle dudak yüksekliğine eksiye basarak dudaklar arasındaki mesafeyi azaltabiliriz. İstediğimiz mesafeye ulaştığımızda menüyü kapatabiliriz veya belki de başka bir şeyi değiştirmek isteriz. Belki artı tuşuyla hafif bir gülümseme ekleyebiliriz. Menüyü kapatabiliriz. Bu portreyi tamamlamak amacıyla araçlar sayfasına geçiş yaparak onu siyah beyaza dönüştürmek için iki seçeneğim mevcut: kanonik ve profesyonel. İlk dönüşümü gerçekleştirmek için kanonik olanı tercih ediyoruz. Ardından bir kontrast dokunuşu da ekleyebilirim. Kontrast ayarları seviyesi açıldığında siyah maske gördüğünüzde fırçanın beyazda olduğundan emin olun. Daha sonra fırçamızın boyutunu ayarlayabiliriz. Bir kez fırça boyutunu belirledikten sonra istediğimiz alana fırça ile uygulama yapabiliriz. Yani hem kontrastı artırıyorum hem de bu durumda katmanları birleştiriyorum ve ardından biraz daha netlik de ekleyebilirim. Aynı mantıkla ilgilendiğimiz tüm alanlara gidiyoruz. Tamamdır. Ardından katmanları birleştiriyoruz ve bu portreyi tamamlamış olabiliriz. Bu yakın planda geliştirme işlemine başlamak için sezgisel filtreyi uygulayabiliriz. Daha sonra göz bebeklerini iyileştirmek amacıyla seçime geçeceğim. Ayrıca geliştirmeye başlamadan önce üst katmana yerleştirmeyi veya hatta katmanları birleştirmeyi unutmayın. Bu en iyi yöntemdir.
Göz bebeğini iyileştirme işlemini gerçekleştirdik ve bu durumda göz bebeğini iyileştirmiş olduk. Seçim yapmaya devam edebiliriz ve kaşları biraz daha iyileştirmeyi deneyebiliriz. Dudaklar zaten oldukça kırmızı bir görünüme sahip. Yüzdeki ışıklandırmayı da biraz daha iyileştirebiliriz. Bu özelliği inceleyelim. Buradan sağ taraftaki aydınlatmayı ve buradan sol taraftaki aydınlatmayı otomatik bir şekilde düzelteceğiz. Öncelikle katmanları birleştirdikten sonra sola doğru basacağım. Intuitive, Photoshop ile entegre bir şekilde çalışarak yüzün aydınlatmasını iyileştirmek amacıyla uygun bir katman oluşturacak. İnternet bağlantısı ve yapay zeka ile çalıştığından dolayı bir süre beklememiz gerekecek. Sonucu bize geri iletiyor. Önceki ve mevcut durumu nasıl olduğunu inceleyelim. Yüzdeki aydınlatmayı hafifçe iyileştirdi. Bu düğmeye basarak konunun tonunu ayarlayabiliriz ve ardından bir sonraki portreye geçiş yapabiliriz. Bu örnekte burada bu düğmeleri test edebiliriz. Pürüzsüz cilt düğmesini deneyelim. Bu düğme portreyi daha temiz hale getirecek. Bir öncesi ve sonrası görüntüsünü görebilirsiniz. Sonraki fotoğrafta kesinlikle yaşlandırma düğmesinden daha fazla tercih edilen gençleştirme düğmesini deneyebiliriz. Bu tür işlevler düğmeye bastıktan sonra çalışması için biraz zaman alır çünkü Adobe'un bağlantısı ve bulut sistemi üzerinden çalışır. İşlem tamamlandığında sonucu bize geri iletir ve bir öncesi ve sonrası görüntüsünü görebiliriz. Gerçekten de konu gençleşmiş, hatta ona hafif bir gülümseme bile verebiliriz. İşte bu şekilde. Bu örnekte de pürüzsüz cilt düğmesine basarak bize neler sunduğunu detaylı bir biçimde inceleyebiliriz. Yüzdeki aydınlatma düzeltme işlemini de deneyimleyebiliriz. Sağ taraftan yapıyorum çünkü ışık kaynağı konunun sağ tarafından geliyor. Daha sonra ışığı portrede düzeltmek amacıyla yeni bir katmanın açıldığını gözlemleyeceksiniz. Ardından katmanları birleştirme işlemini gerçekleştirebiliriz. Şimdi ise kukla hazırlama fonksiyonuna göz atalım. Bu fonksiyon konuyu fotoğraftan ayırmak amacıyla kullanılmaktadır. Temelde yalnızca konu nesnesinin bulunduğu bir katman meydana getirecek. Fotoğraftan tamamen ayrılmış ve altındaki bir seviyede yalnızca arka plan özne bulunmaksızın mevcut olacak. Yapay zeka teknolojisi vasıtasıyla başlangıç aşamasında nesnenin bulunduğu tüm alanları eksiksiz bir şekilde doldurmak amacıyla çalışacaktır.
Şimdi pratik bir örneği inceleyelim. Kuklayı hazırla butonuna tıklayalım. Intuitiv ve Photoshop'un işlemlerini tamamlamasını bekleyelim. Burada oluşturma penceresini görebilmeniz mümkündür. Bu da konumuzun arka planında bir arka planın oluşturulmakta olduğu anlamına gelmektedir. İşlem tamamlandığında üstte konunun bulunduğu bir katmanımız ve yalnızca arka planın yer aldığı ikinci bir katmanımız mevcut olacaktır. Yani ilk katmanı gizlediğimde arkasında sadece arka planın bulunduğunu göreceksiniz. Bu da konunun olmadığı fotoğrafın ortamını yeniden oluşturduğu anlamına gelir. Bu tür bir çalışma yapay zeka ve arka plan doldurma yöntemi ile gerçekleştirilir. Bu nedenle bazen fotoğrafı başka bir şekilde doldurabilir, yani hata yaparak arka planı birleştiremeyebilir ve belki de bazı nesneleri veya diğer konuları ekleyebilir. Bu tür bir durum ortaya çıkabilir. Böyle bir durumda yapay zeka tarafından yanlışlıkla eklenmiş olan tek bir nesne üzerinde işlemi yeniden uygulamamız yeterli olacaktır. Bu durumda oldukça başarılı bir şekilde çalıştı. Bu nedenle kuklamızla devam edebiliriz. Photoshop'un menü çubuğunda yukarıya doğru ilerleyelim, düzenle sekmesine tıklayalım, ardından kukla bozulması seçeneğine kadar aşağıya doğru inelim ve bu seçeneğe tıklayalım. Photoshop konumuzu alarak onun için bir ağ yapısı oluşturacak, böylece biz de kukla bozulmasını uygulayabileceğiz. Kukla, konu üzerinde çeşitli dönüşümler veya manipülasyonlar gerçekleştirmek amacıyla kullanılmaktadır. Bu nedenle ağ yapımıza kontrol noktaları yerleştirmek yeterli olacaktır. Bunu tamamladıktan sonra bu kontrol noktalarını altlarına yerleşip istediğimiz yöne doğru hareket ettirerek taşıyabiliriz. Bu durumda yalnızca konunun vücut eğimini değiştirme imkanına sahip olabiliriz. Konumunu arzu ettiğimiz şekilde değiştirdikten sonra menünün üst kısmında bulunan V simgesine basmamız yeterli olacaktır.